Arkadaşlar Berat'la Buğra bize bugün ne yapacak biliyor musunuz? Bu oyun hamurlarından popit yapacak. O, Berat da o popitleri ne yapacak?
Evet.
Pat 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 patlatacak.
Ben çıkarıyorum.
Çıkardın mı? Hadi başlayalım o zaman. Buğra sana bir şey diyeyim mi? Şu kelebeğin yarısı sarı olsun, yarısı da başka renk olsun. Öyle yapabilir misin?
Tamam. Yarısı da mavi olsun mu?
Olsun.
Tamam.
Hadi yapalım. Evet, Buğra abi oyun hamurunu çıkardı, eziyor şu anda. Berat sen o araları niye sarıya dolduruyorsun oğlum? Abi büyük bir şekilde kalıp şeklinde yapacak. Evet, evet çıktı. Biraz yamulmuş ama olsun. Şuraları düzeltiriz, buraları da birleştiririz. Kelebek kalıbımız çıkar. Ondan sonra Berat onları nasıl yapacak biliyor musun abisi? İyi izle. Berat başla. Pat, pat.
Bak. Çok güzel oluyor. Evet. Bir kanat bitmek üzere.
Bir kanat bitmek üzere. Bitti bir kanat. Berat hadi diğer kanata bakayım. Şunları patlat bakayım. Pat, pat.
Pat. Pat. Pat. Bir öbür kanat da bitmek üzere. Tamam. Çok az kaldı Berat. Mavi kanat bitmek üzere. Ve son iki, bir ve bitti.
Bitti. Alkış. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Hemen bunu bozuyoruz.
Tamam.
Ondan sonra Dino'yu yapıyoruz.
Dino yapıyoruz.
Yapalım hadi bakalım.
Yaşasın.
Berat sen şimdi bu sarı oyun hamurunu iyice yoğur. İyice yuvarlak yap böyle. Abi de bunun ya, Dino'nun yarısını kırmızı doldursun. Yarısını da sarı doldursun.
Şöyle bir parça yapayım.
Yaşasın.
Evet bir parça sen de yapabilirsin. Ama abi bitirsin ondan sonra. Berat patlatmak için hazır mısın?
Nasıl çıkardı?
üç, iki, bir başlayabilirsin. Kafadan başla. Pat, pat, pat.
Pat, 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 pat ve pat. Kafa bitti. Şimdi bedende.
Kafa bitti. Şimdi vücut. Patlat, patlat.
Pat, pat, pat.
Aferin. Aferin.
Az kaldı pat.
Aferin sana. Şurada da var. Heh. İkisini de patlat.
Az kaldı.
Tamam. Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam.
Hokus, pokus, dino kaybolsun. Dino yaptık, kelebek yaptık. Bu sefer ne olsun?
Ne olsun?
Basit bir şey olsun. Ne olsun Berat? Hangisini yapalım?
Ben biliyorum.
Hangisi?
Tabii ki robot.
O, o zor zor. <laughs> O, o, o oyun hamuru çıkmaz oradan. Dondurma olsun.
Dondurma.
Tamam hadi dondurmayı dolduralım.
Hangi renk yapalım?
Hangi renk? Tabii ki beyaz diyelim.
Beyaz. Beyaz yapalım. Ondan sonra bu dondurma yaptıktan sonra dondurma yiyelim mi?
Yiyelim.
Haydi bakalım bir önce bitirelim o zaman bunu. Aa, beyaz oyun hamurumuz Berat donmuş. O zaman biz ne yapacağız? Bir tane seçeceğiz. Hangisi olsun? Kırmızı, sarı, mavi Berat. Hangisi olsun?
Mavi.
Mavi. Hadi maviden yapalım.
Mavi. Sadece mavi.
Evet, sadece maviden yapalım. Arkadaşlar hazır mısınız? Berat hazır mısın?
Hazırım.
Buğra abi kaldırmak için hazır mısın?
Hazırım.
Ama herkes like'a bassın.
Like at.
Evet, herkes like'a bassın. Buğra abi de yavaş yavaş kaldırsın. Kaldır bakayım Buğra abi. Kaldır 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 kaldır.
Kaldırıyorum. Ve dondurma oluştu.
Vay! Dondurma oluştu. Hadi Berat patlatıyoruz. Pat pat pat. Pat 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 pat.
Pat, pat, pat. Çok güzel oluyor. Pat, pat, pat.
Evet. Patlat patlat. Evet.
Evet, patlıyor.
Evet.
Pat, pat, pat.
Patlıyor patlıyor. Ben de bir tane patlatabilir miyim ya?
Dur.
Pat. İki tanesi de ben patlattım. Bak gördün mü?
Bir tane de ben pat.
Bir tane Buğra abi. Bitti mi?
Patlıyor.
Bitmedi.
Berat dondurma kalıbını patlattı. Po- dondurma popiti patlattı.
Çok güzel oldu. Dondurma popit.
Evet. Berat mutlu oldun mu?
Oldu.
İnşallah arkadaşlar da mutlu olmuştur. Beğenmiştir bu etkinliğimizi. Siz de yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çok keyifli oluyor. Hadi arkadaşlar okey.
Çok güzel. Okey.
Bay bay.
Bay bay.
Öpücük.
Okey, bay bay. Öpücük.
Arkadaşlar videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bu videomuza da like atmayı unutmayın.
Unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.
Berat nereye gitti?
Kayboldu.
Nereye gitti?
Aşağı indi.
Berat popit oldu. Bastır Berat'a. Popit olmuş Berat.
Boing.
Pat.
<laughs>